Olimpos Dağı'nın serin doruklarında, bulutların arasında bir taht yükselir. Bu tahtın sahibi göklerin kraliçesi Hera'dır. Onun varlığı yalnızca tanrıların değil, insanların dünyasında da evlilik bağının, sadakatin ve düzenin simgesi olmuştur. Ancak Hera'nın hikayesi göründüğünden çok daha derindir. O kraliçeliğin zarafetiyle olduğu kadar kıskançlığın ateşiyle de anılır. Hera, Titanların kızı Kronos'la Rhea'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Kardeşi Zeus'la evlenerek hem göklerin hem de Olimpos'un kraliçesi oldu. Bu birliktelik tanrılar arasında yüce ve kutsal bir bağ olarak kabul edilse de Hera'nın yaşamı sürekli ihanetlerle sınandı. Zeus'un ölümlülere ve diğer tanrıçalara olan ilgisi Hera'nın yüreğinde derin bir öfke ve kıskançlık yarattı. Ancak Hera acısını sessizce çekmek yerine gücünü bu duygulardan aldı. Cezalandırmayı, düzeni ve adaleti kendi elleriyle sağladı. Hera'nın öfkesi çoğu zaman Zeus'un aşklarından doğan çocuklara yöneldi. Kahraman Herakles daha bebekken Hera'nın gönderdiği yılanlarla sınandı. Leto, Apollon ve Artemis'i doğurduğunda Hera'nın kıskançlığıyla karşılaştı ve uzun süre acı çekti. Ancak Hera sadece intikamın değil, aynı zamanda adaletin de tanrıçasıydı. Kadınları, anneleri ve aile birliğini korumak için elinden geleni yaptı. Evlilik törenlerinde adaklar ona sunuldu. Kutsal günlerinde dualar hep onun adına edildi. Hera'nın sembolleri arasında zarif tavus kuşu, bereketli nar ve sadık inek bulunur. Tavus kuşunun tüylerindeki gözler, Hera'nın her şeyi gören, asla gözden kaçırmayan ruhunu simgeler. Onun adına inşa edilen tapınaklar, Yunan dünyasının dört bir yanında, özellikle Samos adasındaki muhteşem Heraion'da yükselir. Kadınlar, Hera'nın koruyucu kanatları altında güç ve huzur bulduklarına inanırlardı. Hera, mitlerde daima iki yüzüyle anlatılır. Merhametli ve koruyucu olduğu kadar kırılgan ve öfkeli. Ancak onun kudreti, gökyüzünün kralı Zeus'un bile gölgesini aşacak kadar büyüktü. Çünkü evrenin düzenini asıl koruyan adaleti ve sadakatiyle Hera'ydı. Bugün hala evlilik, sadakat ve kraliçelik denildiğinde Olimpos'un doruklarından bir isim fısıldanır: Hera. Onun hikayesi insanlık var oldukça anlatılmaya devam edecek.